Hangi günden günaydın ben de bilmiyorum. Günaydın. Evet, bakın burada kim var? Müstakbel nişanlım. <laughs> Ama müstakbel. <laughs> Şimdi biz baş başa, kimse yok. Şeye gidiyoruz, alışverişe gidiyoruz. Alışverişimizi yapacağız. Ben zaten bazı şeyleri kafamda belirlemiştim. Gidip tık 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 alacağız inşallah. Bazı unuttuğum bir şeyler varmış. Dün onu fark ettim. Onları da halledeceğim inşallah. Birazcık damadım paralarını eriteceğim. Bugün.
<laughs>
<laughs> Bugün onun bir sürü parasını yiyeceğim. <laughs>
Yiyemedi.
Hepsini yiyeceğim. <laughs> Hepsini yiyeceğim Sekocuğum. Canım hiç umut etme. <laughs> Yanlış hayallere kapılma. Moralin bozulacaksa şimdi bozulsun. <laughs> Ya da sonsuza kadar mutlu kal.
Para harcamak için çok güzel bir gün.
<laughs> Evet. <laughs> Bu şekilde. Biz gidelim oraya. Vallahi ben oralarda çekemiyorum ya. İnsanın kendi işi olduğu zaman çekemiyor. Yani İnşallah çekerim. Serkan da unutturmazsa, Özge vlog çek derse. <laughs> Dün var ya hep unutmuşum biliyor musun? Hiç çekmemişim yani. Bir ayakkabı denerken çekmişim falan böyle. Neyse çok önemli değil. Bugün esaslı alışveriş yapılacağı için bugün çekerim. O zaman orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz şimdi çeyiz için bohçalara koymalık şey almaya geldik. Bu bayanlara özel terliktir, iç çamaşırıdır, o tarz şeyler almaya geldik. Bizimle kim ilgilenecek?
Evet, ben seninle ilgileniyorum. Aldım kodunu.
Tamam. Neydi isim ablacığım?
Leyla Gülüm.
Leyla ablaya geldik. Leyla abla bize yardımcı olacak. Şöyle göstereyim. <laughs> Leyla ablacığım bize yardımcı olacak. Alacaklarımızı alacağız. Benim ismimle gelirseniz size yardımcı olacaklar. Dükkanın ismi neydi?
Aynen. Elit İç Giyim.
Elit İç Giyim. Elit İç Giyim'e gelirseniz Kemeraltı'nda size yardımcı olurlar. Bana çok yardımcı oluyorlar. Sağ olsunlar. Güler yüzlüler bir de. Şimdi biz alışverişimizi yapalım. Alışverişimizi yaptıktan sonra şöyle kutuları da size gösteririm.
Leyla ablanın yanında bir de Sevim abla var.
Hayırlısı olsun, hoş geldin.
Allah razı olsun, hoş bulduk. Çok yardımcı oluyorlar, çok güler yüzlüler. Bence gelin, pişman olmazsınız.
Bekleriz.
Dükkanın ismini de ablacığım bir alayım.
Elit İç Giyim.
Kemer altında, Kemeraltı'nın içinde. İnşallah sizlere de vesile olur. Özge Yetginlioğlu sayesinde geldim deyin. Size ayrıca indirim yapsın.
Ekstra özel bir indirim yapalım. Hayırlısı olsun.
<laughs> Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Dünyalar <laughs> ilişki bitiyor.
Şöyle elit iç giyim. Yan tarafında da Nehir ayakkabı var. Nehir Moda. Buraya gelirsiniz artık. Size yardımcı olurlar. <laughs> Çıkın çıkın gelin diyor. <laughs> Biz alışverişimizi yaptık. Şimdi Sekocuğuma gidiyoruz. Serkan'ın alışverişini yapacağız. İncindin değil mi? <laughs> İncittim. <laughs> Mutlu musun?
Süperim.
<laughs> Elbise aldık. Takı kutusu aldık. İşte bohçalık bir şeyler aldık. Başka ne aldık? Yüzüklerimizi aldık. Yüzüklerimizi aldık. Başka ne aldık? Heh. Çerezlik, lokumluk, çikolatalık bunları aldık. Değil mi? Başka? <laughs> Yani her şey halloldu ya. Hiçbir şey kalmadı değil mi? Hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir şey kalmadı. Her şeyi hallettik. Dediğim gibi incittim. <laughs> Kıpkırmızı olduk. Serkan Bey incindi.
İncittiler.
<laughs> Olsun olsun, güzel şeyler bunlar. Değil mi? Değil mi? <laughs> Yerse. <laughs>
Yiyecek.
Şimdi Serkan da biraz beni incitsin. <laughs> Aynı şeyleri Serkan'a da yapacağız. Yani eksiksiz. Onun yüzüğünü ben aldım. Benim yüzüğümü o aldı. Geri takımı, ayakkabısı, kravatı, başka.
Kemeri. Bunları alacağız. Bunları da orada gidince çekmeye çalışırım. Benim işim olmayacak. Sen giyineceksin, kuşanacaksın. Çekerim ya büyük bir ihtimalle. Yani kendi işlerim olduğu için çok fazla çekemedim ama Serkan giyinirken ben hallederim. Çekerim inşallah. İnşallah beğenir. Bakalım. Gidiyoruz biz. Yorulduk yorulduk. Halimiz kalmadı. <laughs>
Benim kolum kalkmıyor ya.
Ben sana dedim ver onları bana diye inat ettin. O bana kıyamadı, ben ona kıyamadım. <laughs> Yalnız bu arabanın spotları da çok yüzümüzü kıpkırmızı etti. <laughs> Ya.
Niye?
<laughs> Müstakbel nişanlım. Değil mi?
De. <laughs>
<laughs> Hadi ya. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
Vallahi bir yerlere gidiyoruz yine ama.
Nereye? Aa, bu tarafta değil, burada galiba. Gel. Biz takım elbiseye gidiyoruz. Serkan Bey'in takım elbisesini de alalım.
Evet, alalım <laughs> artık.
Kravatı bana uygun alacaksın değil mi? Benim elbiseme uygun.
Hayır.
Neden?
Öyle mi alacağım? Hayır, öyle almayacağım.
Öyle alsan.
Hayır.
Of, sen çok uyuzsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Nefret ediyorum.
Nefret et. Nefret.
Ya bana uygun alsın. Şuna bir şey söyleyin. Kiğili'ye geldik.
Çiğli. Çiğli'ye geldik der gibi.
<laughs>
Başka isim bulamamışlar. Çiğli.
Öyle değil mi? Şimdi giriyoruz. Heh. Serkan Bey denedi takımını. Şimdi bu nasıl arkadaşlar? Şöyle yakından göster.
Bence mükemmel.
Şimdi benim nişanlılığımı görmediğiniz için.
Şöyle ışık altına geçeyim mi?
Ay nasıl hava atıyor ya. Şımarık. Şımarık ya. <laughs> Işık altına geçsin de görün. Şımarık.
Ya sen çok çirkinsin. Gülme.
Oldu mu? Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Çok çirkin. Bu olmasın. <laughs> Benim artık saçlarım toplandı, halim harap oldu. Adama bak, giyindi, kuşandı. <laughs> Ben çirkin oldum, o yakışıklı oldu. Bana ne?
Bana ne?
Tamam, sen bunu beğendiysen bunu alıyorsun. Benim de gözüm alıştı sayılır.
<laughs> Gözünün alışmasını mı bekliyordun?
<laughs> Evet, ne yapayım?
Yazıklar olsun.
Beğenmedim. Beğendim de.
Ben beğendim. Benim beğenmem önemli değil.
Ya sen kime hava atıyorsun ya?
Ne var?
Çirkin. Ah, kayınvaliden arıyordur. Bu vlogun kaçıncı günü bilmiyorum. Hepsini birleştireceğim. Ama herkese merhaba. Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim. Nişan için pasta işini halledeceğim. Daha sonra şu makyaj kutusu olarak böyle bir şey istedim ben. Bunu Trendyol'dan sipariş ettim. Serkan'a vereceğim. Şimdi Serkan'la buluşmaya gidiyorum.
Cumartesi günü sokağa çıkma yasağı olan iller yazsan belki çıkar.
Burada parti için alabileceğiniz Bayraklı'da çok güzel bir dükkan var. Burada bize neydi ismi buranın?
Sultanahmet Organizasyon Süs Tasarım.
Sultanahmet Organizasyon Süs Tasarım. Bana çok yardımcı oluyorlar. Size de yardımcı olurlar. Gelin ismimi verin. Özge'den geldik deyin. Hanımefendi size yardımcı olacak.
Allah.
Ve işlerimizi bitirdik. Eve dönüş yolundayım. Geldim sayılır. Serkan'la birlikte. Serkan eve gitti. Ben de şimdi eve geçiyorum. Çok yoruldum, dinleneceğim. Artık çarşambaya neler olur, neler biter, neler yaparız. Hepsini zaten sizlerle paylaşırım. Yani zorlu bir süreçmiş. Bir de insan tek başına koşturunca ne alırım, ne ederim bilemedim. Bazı şeyler içime sinerek yapmadım ama olsun. Yani nasip bu kadarmış. Bazı şeyleri alakasız <laughs> yapmış olabilirim. Konseptim çok beyaz. Bazı şeyleri altın rengi aldım. Bazıları siyah oldu, bazıları gümüş oldu. Böyle bakalım nasıl olacak. Allah büyük. Rabbim pişman etmesin. Telefon susmuyor. Video çekemiyorum. Yani yedek bir kameram olması gerekiyor böyle durumlarda diye düşünüyorum. Kamera şart oldu. Neyse bitti. Zaten alacağım başka bir şey de kalmadı. Eve de geldim. Oh. Misafir gelecek bugün. Şöyle kendimi bir toparlayayım. Acıktım, yemek yiyeyim. Benim anne. Anacığımla konuşayım. Yine Rabbime şükür yani. Çok Rabbime şükür, çok zorlamıyor beni. Allah'ıma çok şükür. İşler tık tık ilerliyor çok. Şuradan da gözükmeseydim iyiydi ama çok zorlanmadım. Tabii ki koşturmak normal. İş bizim işimiz, tabii ki de koşturacağız. Serkan yoruldu, ben yoruldum. Ama ikimiz de çok mutluyuz çok şükür. Ne kadar yüzümüzde <laughs> ifade olarak belli olamasa da bu da yorgunluktan kaynaklanıyor. İkimiz de çok mutluyuz. Hayallerini kurduğumuz şeyleri yaşıyoruz çok şükür. Evet, geldim.
Ben gezdim anamın tipine hele. <laughs> Evet. Yine görüşürüz. Açarım gene bir yerlerde. Parça pırçık oluyor ama olsun, idare edin. Gelinin günahına bakılmaz.